Bu ne? Normal balıklar 8 saniye sonra sakinleşir. Çok iyi. Güzel. Öldürücü değil ama sakinleştiriyor. Okey. Alttaki güzel büyük balıkları atarız buna. Ucuz Japon kılıcı. 8 hasarı var. Bir iki tane şunlardan yakal... Lan yanlışlıkla attım ya. Neyse sorun yok, sorun yok. Şuna da atacağım. Oh, dur. Uyudu, bunu alalım. Tamam. Şimdi uyuyacak o da. Hadi. Tamam. Aldık bunu da. Siyah sirke çıktı bir de. Bunu alayım mı? Gerek var mı buna? İyi miydi bu? Allah bence gerek... Neyse düz alayım bunu. Aa bak artık çok kolay tutabiliyoruz bunları. Yeni zıpkın var ya. Bunlar neydi? Bunları hala zor alıyoruz. Kefal. Bunlar çok zor yakalanıyor. Oha. Ne kadar zor yakalanıyor ya. Ya bu <laughs> fazla zor değil mi abi? Tamam sonunda. Oh elim acıdı ya. Şunu da yakalayalım. Tüh. Onu yakalayacağım, onu yakalayacağım. Bulacağım şimdi onu yukarıda. Şurada. Allah Allah. Abi niye bu kadar? Ha tamam. Küçücük bir balık gibi gözüküyor ama yani. Tamam. Acaba şey var mı? Hani yakaladıkça bir türü sürekli daha mı kolay oluyor acaba yakalamak? Onu bilmiyorum mesela. Keskin Japon kılıcı. Güzel. Uyutucu iğnemiz de var. Oksijen de var burada. İlk şunları alacağım. Taş falan.
Kurşun cevheriymiş bunlar. Tamam. Kelp bunlar. Oksijeni alalım. Taş sallanıyor ama. Yok, açılmıyor arası. Tamam. Şimdi birazcık sağa gideceğim. Biraz daha büyük köpek balığı tarzı bir şey bulursam uyutacağım. Köpek balığı uyuyor mu bilmiyorum ama deneyeceğiz en azından. Galiba var burada köpek balığı. Şurada mermi olduğuna göre büyük bir balık vardır diye düşünüyorum. Bu ne? Bence ben bunu hiç zorlamayayım. Bir tane uyutma şeyi atayım şuna. Hadi uyu. Tamam. Mercan alabalığı. Ah be. Tamam. Mürekkep balığı da yakaladık. Yok mu ya hiç köpek balığı gibi bir şey? Galiba yok. Tamam, ben şunu da uyutayım. Bu arkadaş uyusun. Gel bakayım, gel. Tamam. Tamam. Şimdi dümdüz. Aa! Bu uyuyor mu? Deneyelim hadi bakalım. Acaba uyuyor mu? Uyumuyorsa yandık. Aha, attım. Galiba uyuyor. Birazcık şimdi boşaltmamız gerekecek üstümüzü. Şunu at. Tamam, neyse. Uyusun da. Abi ölmek istemiyorum ya. Uyu. Ya Allah belanı vermesin. Bu uyumayacak. Yok yok, bu uyumayacak. Kaç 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 kaç. Hayır. Ya git git. Lan git, öleceğim. Aa. Çabuk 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 çabuk. Ne olur ne olur. Hayır. Abi hayır. O kadar. Of. Sadece bir şey çıkartabiliyoruz. Ne kadar kötü oldu ya. Mercan alabalığı çıkartacağım. Of ya, çok kötü oldu bu.
Moralim bozuldu ya. Ben uyuyacak sandım. Tamamen o öldürdü. Silah olsa öldürecektik bunu. Ne bu dev mavi balık çok mavi delik çok daha tehlikeli görünüyor. Diğer yerlerden daha fazla. Her zaman oksijeninize dikkat edin. Tehlikede olduğunuzda hızlı çıkmak için kaçış kapsülünü kullanın. Oksijenin biterse seni kurtarabilirim ancak topladığınız eşyalardan yalnızca birini geri getirebileceksiniz. Of ya. Tamam neyse. Neyse sorun yok sorun yok. Şimdi gidelim satışımızı yapalım. Şimdi araştırma yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Köpek balığını çıkarttık değil mi? Çıkartmışız. Bunu ekliyorum menüye. Sonra bu ne? Testere şeyi. Tamam. Geliştirdik bunu da. Wow. Ne kadar güzel yapmışlar animasyonları ya. Her seferinde hayran oluyorum. Tamam. Tamam, en pahalılar bunlar. Bak bu da güzel para ediyormuş. Bunu da koy. Daha fazla koyamıyoruz. Aç dükkanı. Evet, bu ablamız geldi. Şimdi köpek balığını vereceğiz buna. Tamam. Her zaman gibi iğrenç. Görünüşü iştahımı kaçırıyor. Öyle bile olsa söz sözdür. Yiyor. Sevdi galiba. <laughs> Nasıl buldunuz? Çok lezzetli. Çıtır çıtır kızartmanın içindeki beyaz uçlu rezil köpek balığı yağının tadını alabiliyorum. Ama aşırı derecede tiksindirici bir tat değil. Bu bir zencefil mi? Zencefil kokusu kafanın güçlü tadıyla karışıyor. Bu oldukça güzel. Pardon, bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. 5 Yüzük kitabı bir şeyin görüntüsü yerine özüne bakılması gerektiğini belirtir. Köpek balıkları dışarıdan korkunç görünürler ancak sağlam etleri vardır ve kafalarının lezzetli bir tadı vardır. Ha, lezzetli bir tadı vardır. Bu bütün olarak kavrulmuş köpek balığı kafası bu özellikleri maksimum potansiyeline taşır. İtiraf etmeliyim. Bu çok iyi. Geçtin. Banço. O zaman neden burada olduğunu söyleyeyim. Burada olduğumu söyleyeyim. Bu restorana eleman lazım. Bu konuda sana yardım edebilirim.
Ne demek istiyorsun? Hala yalnız mı gitmek istiyorsun Bancho? Burası zaten tam kapasite çalışıyor. Şimdilik işler yolunda olabilir ama daha fazla müşteri geldiğinde başa çıkamayacaksınız. Tek başıma çalışmaya devam edemem ama. Güvenebileceğim insanları bulmak kolay değil. Ben işe alım görevlisi Yoshi. Bugünlerde yaptığım şey bu. Bir işe alım ilanı yayınlayarak başlayalım. Çok güzel olur ya. Eleman alalım. Tamam. İş yükünü azaltmak için çalışanları işe alın. Çalışanlar yemek alanında yemek servisine yardımcı olur veya yemeklerin daha hızlı pişirilmesini sağlar. Size personeli nasıl işe alacağınızı anlatayım. Söylediklerime çok dikkat edin. Tamam. Personel de açıldı. CTRL. Tamam. Tamam. İlan verdik. El ilanı. İşe alımlar başladı. İyi. İşe alım sonuçları ertesi gün erişilebilir hale gelir. Yarın daha fazlasını anlatırım. Şu anlık personel yok. Tamam. Hemen devam edelim yemeğe. Bunları verelim. Güzelmiş. Personel olması hoşuma gitti bu arada. 1-2 saat önce <laughs> sormuştum bu soruyu. Çünkü yani tek başına olmaz. Belli bir yerden sonra daha çok müşteri gelecekse özellikle. Güzel. Burayı temizleyelim. Tamam. Aa, bronz oldu restoran. Yeni tarifler geldi. Yeni kilitler açıldı. Güzel. Köpek balığı kafası çok para ediyor. 75 geliyor abi her birinden. Çok iyi. Bunu da servis edelim. Tamam. Hemen şunları yetiştirmem lazım. Aa, buydu galiba. Aa, yetişemeyeceğim. Abi. Hah. Yetişemiyorum. Yetişemedim. Yetişemedim. Vallahi yetişemedim. Yetişemiyorum. Oğlum ya. Ya abi. Eleman <laughs> lazım acil. Çaylar mahvetti bizi. Veremememe rağmen 453 kazandık. Verebilsem var ya. Oh. Neyse, iyi kötü güzel kazandık yine de. Arttıracağız bunu da. Köpek balığı avlamaya falan devam ederiz. 5. gün. Şimdi arkadaşlar. Kim geliyor?
Bakalım buna da. Selam Dave. Çok şanslı bir haberlerim var. Ne oldu Doktor Bacon? Mutlu görünüyorsun. Bana getirdiğiniz objeyi analiz ettim ve büyük miktarda bilinmeyen bir madde tespit ettim. Sanırım suyun altına sıkışmış demir olmalı ama benzersiz bir dalga boyu yayıyor. Devam ettim ve bu dalgaları takip etmek için bir radar geliştirdim. Oh, peki bu haber neden şanslı? Bugün çekingen davranıyoruz değil mi? Bu radar bir sonraki keşif gezinizde mutlaka işinize yarayacaktır. Ne demek bir sonraki seferim? Kobra geçen sefer beni gitmeye zorladı. Bana üzerinde adını yazan bir sözleşme verildi. Sözleşmeyi bozmak için iptal ücreti 20... Ne? Siz ikiniz ne hakkında konuşuyordunuz? Haha, bu kadar kitabına göre davranma. Radarı test etmem için sinyali kontrol edin. Ver onu bana. İşe yararsa söylerim, daha fazla değil. Tamam, gitti. Deniz insanlarından gelen sinyal. Biz bunun işlerini çok yapmak istemiyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi bir dalgıç kıyafetlerine bakacağım. Ne alınabilir? Ağırlık alınabilir. Ağırlık alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Ben burada bırakacağım ama muhtemelen yüklerken hani bunun devamı da olabilir belki de, bilmiyorum hani ne zaman çekerim ederim. Bugün burada bırakacağım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kaç bölüm oldu bilmiyorum şu ana kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Yorumlara yazın. Oyun nasıl? Nasıl buldunuz? Bence çok keyifli, güzel bir oyun. Devam edeceğiz oynamaya. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.